Evet arkadaşlar, bir sahne için yola çıktık. Gidiyoruz. Anneciğim görüşürüz, Allah'a emanet. Hadi. Arkadaşlar bu akşam Validebağ Öğretmenler Evi'nde yine özel bir düğün gecesinde sahne alacağız. Evet. Arkadaşlar YouTube kanalımızdaki videolara birazcık ara vermiştim. Çünkü neden? Zaman olmuyor. Bu yaz biraz yoğundu. E, yoğunluğu bırakın, video çekmek için de gerçekten uygun ve e, her ay ve şart uygun olması lazım. Bazen bu şartlar hiçbir şekilde uygun olmuyor. Size gelecek olan beş dakikalık on dakikalık video için e, çok yani uzun saatler onun kurgusu sürüyor. En az dört saat, beş saat kurgusu. Nerede müzik girecek, hangi müzik olacak? Bunları planlamak gerçekten biraz zaman alış-, alan bir iş. Vlog tarzı, bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Günlük yaşamdan kesintiler, artık böyle ürün tanıtım falan onlar da gelecek ama daha çok böyle günlük sohbet, muhabbet, birlikte gezdiğimiz, gördüğümüz yerler, hayatın içinden. Zaten hayatın içinden diye bir, e, başlık altında videolarım vardı. Yine aynı böyle hayatın içinden vlog tarzı videolar gelecek. Bir de, e, şarkı videolarım gelecek. Canlı canlı çaldığım, söylediğim şarkılar olacak. Daha sonrasında, e, orgla çaldığım şarkılar, sadece enstrümantal olarak bunlar olacak. Biraz kanal çeşitlenecek. O yüzden hem müzik hem böyle, e, vlog hem de ürün tanıtımı olarak kanalı biraz çeşitlendireceğim arkadaşlar. O yüzden inşallah daha çok kitlelere ulaşırız. Sizlere şimdi ta bin dokuz yüz doksanlı yıllardan, e, benim çok sevdiğim, unutamadığım, eskiteme, eskitemediğim bir şarkıyla böyle sahneye giderken yolumuza devam edelim. Bu bir teselli, ayrılık değil. Gelir geçer sanma sakın, bu heves değil. Bir anlık öfke, sensizlik değil. Hani senin olmak var ya, tesadüf değil. Yapma ne olur, sensiz yorgunum, ah vurgunum. Gitme ne olur, sana vurgunum, ah vurgunum.
Kolay mı ayrılmak? Canıma can olmuşsun, aşkının esiri, her şeyim sen olmuşsun. Kolay mı ayrılmak? Canıma can olmuşsun, aşkının esiri, her şeyim sen olmuşsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.